Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan elimde görmüş olduğunuz bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamızın yapımı kolay ve keyifli. Burada ben makrome iple örüp hazırladım çantamızı. Çantamız böyle motiflerden oluşuyor. Bir puzzle gibi düşünebilirsiniz. İlk önce motiflerimizi örüp hazırlıyoruz. İki farklı, burada iki farklı motif tekniği var. Bir tanesi bu ağız kısmında olan, diğeri de bu tamamen gövde kısmında olan farklı teknik. Önce motiflerimizi örüp hazırlıyoruz. Daha sonra bir puzzle gibi çantamızı birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra sonrasında kulp kısmı var. Kulp kısmını örüp hazırlıyoruz. Çantamızın içerisi oldukça geniş ve kullanışlı. Böyle günlük hayatta kullanabileceğiniz birçok eşyayı rahat bir şekilde içerisine sığdırabilirsiniz. Ben makrome iple örüp hazırladım. Bunu koton içerikli iplerle, e, kağıt iplerle ya da daha farklı polyester içerikli iplerle de e, örüp hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizlerin tercihine kalmış bir durum. Çantanın orijinalinde iki farklı renk vardı. Birisi siyah, bir de böyle beyaz bir renkti. Ben bu rengini tercih ettim. Çünkü siyah renk kamerada çok belli olmuyor modeli anlatırken, gösterirken. Ama bu rengi de çok çok güzel. Kullanmış olduğunuz ipin inceliğine, kalınlığına göre çantanızın boyutlarında da farklılıklar olabilir. Mesela bu makrome bir ip, kalın bir ipti. O yüzden böyle büyük ve geniş oldu. Koton içerikli bir iple örmüş olsaydım eğer bunu bir tık daha küçük olabilirdi. Ee, gerçekten güzel, kullanışlı, böyle kalıp gibi duruyor. Ben çok çok beğendim. Günlük hayatta da e, birçok yani işinizi yarar. Böyle hatta böyle bazı e, iPad'leri falan da alır. Bilgisayar için belki bir tık e, küçük kalabilir ama e, böyle günlük hayatta kullandığınız gözlük, cüzdan vesaire birçok eşyayı rahat bir şekilde alır. Bir de en güzel yanı birçok kıyafetinizle e, çok rahat bir şekilde kombinlenir. Böyle kıyafetlerinizle uyum sağlayabilecek bir çanta. Güzel. İsterseniz içerisine astar diktirebilirsiniz. E, isterseniz ağız kısmına çıt çıt yapabilirsiniz. Fermuar yap-, yaptırabilirsiniz bir terziden yardım alarak ya da kendiniz evde makineniz varsa. E, tamamen tercihinize kalmış. Ben elimden geldiğince video içerisinde oldukça detaylı bir şekilde çantanın tüm aşamalarını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. E, video içerisinde Video içerisinde de yine ölçülerinden bahsediyorum ama e, tığ numarasını, ne kadar ip kullandığımı, çantanın ölçülerinin hepsini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz tüm detaylarına. Umarım sizler de benim gibi beğenirsiniz ve böyle keyifle, sağlıkla, huzurla kullanırsınız. Ben çok beğendim. Çıkan sonuç çok çok güzel. Böyle kalıp gibi duran, böyle birçok kıyafetle de kombinlenebilecek güzel bir çanta. Yaz için özellikle de böyle elbiselerle falan harika oluyor bu tarz çantalar. Üstelik de böyle kullanışlı, kendi el emeği, el emeğinin zaten yerini hiçbir şey dolduramaz. Harika bir çanta oldu. <laughs> Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim ama tarife geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum.
Ee, videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Geri dönüşleriniz gerçekten benim için büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Öncelikle çantamızda iki tane farklı motif var. Bunları yaparak başlayacağız. Bir tanesi kare motif. Öncelikle motifimizi yaparak başlayalım. Bir tane sihirli halka oluşturacağım. İpimin ucunu gelen ipimin altına bu şekilde konumlandırıyorum. Daha sonra böyle bir halka oluyor. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Bu noktada bir zincir çekip şöyle halkamı düzenliyorum. Sihirli halkamızı oluşturduk. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda üç tane ilmeğim var. Üçünü birlikte kaydırarak tekli trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç tane ilmeğim var. Üçünü birlikte kaydırarak ikinci tekli trabzanımı yapmış oluyorum. Tekrar doluyorum, batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü kaydırıyorum. Yan yana üç tane tekli trabzanım oldu. Ardından iki tane zincir çekiyorum. Bu birinci grup. Şimdi iki, iki, ikinci grubu yapıyorum. Yani yan yana üç tane tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane böyle tekli trabzan yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Yine üç tane daha tekli trabzan yapıyorum. iki, üç. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Şöyle sihirli halkamda bulunan kısa ipimi hafifçe çekiyorum. Ortayı biraz daraltacağım ki örmem daha kolay olsun diye. İki zincir çekmiştim. Yine üç tane daha tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Ardından iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane üçlü grup yaptım ve sihirli halkamda bulunan kısa ipi çekebildiğim kadar çekiyorum. Ortayı da sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Burada ilk yapmış olduğum tekli trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Şöyle. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki tane ilmeğim var. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Burada ilmek kaydırma yaparak birleştirme yapıyorum. Hemen yanındaki bir sonraki ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. Yine sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeği kaydırarak ilmek kaydırma yaparak buradaki ikinci yere geldim. Burada bakın iki tane zincir var, hem sağında hem solunda. Burada da üç tane tekli trabzan var.
Şimdi ilmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Birinci ve ikinci tekli trabzanın tam ortasına bakın. İlmeğin üzerine değil. İkisinin tam ortasına, yani karnına. İkisinin tam ortasına bakın, tığımla gösterdiğim nokta. Tam ortasına batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan ikinci ve üçüncü tekli trabzanın tam ortasına tığımı batırarak buraya iki tane tekli trabzan yapıyorum. İlkine bir tane yaptım. İkinci araya iki tane tekli trabzan. Geliyorum iki zincirlik boşluğa. Buraya iki tane tekli trabzan yapıyorum. Şöyle. İki tane zincir çekiyorum köşe olduğu için. Aynı boşluğa tekrar batarak iki tane daha tekli trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki bakın sağında iki zincir, solunda iki zincir var. Ortada üç tane tekli trabzan var. Birinci ve ikinci tekli trabzanın tam ortasına batarak bir tane tekli trabzan yapıyorum. İkinci ve üçüncü tekli trabzanın tam ortasına batarak iki tane tekli trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İki zincirlik boşluğa batıyorum ve buraya iki tane tekli trabzan örüyorum. Şöyle. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar batarak iki tane daha tekli trabzan örüyorum. Köşelerde bu şekilde. Yine birinci ve ikinci tekli trabzanın tam ortasına, yani karnına batarak bir tane tekli trabzan, ikinci ve üçüncü tekli trabzanın tam ortasına, yani karnına batarak iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın şöyle buralarda yaptığımın aynısı. Bu şekilde gözüküyor. İki zincirlik boşluğa geliyorum. Buradaki iki zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan örüyorum. Ardından iki zincir, aynı boşluğa iki tane daha tekli trabzan örüyorum. Köşe olduğu için. Son kenarımız birinci ve ikinci tekli trabzanın ortasına batarak bir tane tekli trabzan, ikinci ve üçüncü tekli trabzanın ortasına batarak iki tane tekli trabzan yapıyorum ve iki zincirlik son boşluğa geliyorum. İki zincirin üzerine iki tane tekli trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa batarak iki tane daha tekli trabzan örüyorum. Burada birleştirme noktasına kadar geldik. İlk yaptığım tekli trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki ilmek var. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir sonraki hemen yanındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bulunduğum noktadaki kaydırma yaptığım noktadaki araya batarak bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Burada aynı noktada iki tane tekli trabzan var ya, bir, iki. Atlıyorum. Hemen yanındaki araya batarak bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ardından bir zincir. Bakın şöyle gözüküyor.
Bir zincirimi çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. İki zincirlik boşluğa geliyorum ve iki tane tekli trabzan örüyorum. Ardından iki zincir çekiyorum. Burası köşe olduğu için. Aynı boşluğa yine iki tane daha tekli trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum ardından ipimi tığıma doluyorum. Hemen burada altta iki tane tekli trabzan var. Birinci ve ikinci tekli trabzanın ortasına batarak bir tane tekli trabzan oluşturuyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Bir, iki, iki tane tekli trabzan atlıyorum ve hemen yanındaki bakın. Burada tekli trabzan yaptık ya, ardından bir, iki, iki tane tekli trabzan atlıyorum ve hemen araya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor yeri. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. bir, iki, iki tane tekli trabzan atlıyorum. Hemen araya batarak buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki zincirlik boşluğa geliyorum. Burada iki tane tekli trabzan atlayarak buraya iki tane tekli trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane daha tekli trabzan örüyorum. bir, iki. Ardından bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen buradaki bir tane olan tekli trabzanı atlıyorum. Hemen araya tığımı batırarak bir tane tekli trabzan örüyorum ve bir zincir çekiyorum. Bakın yeri bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. İki tane tekli trabzanı atlıyorum ve araya bir tane tekli trabzan, bir zincir çekiyorum. İki tane tekli trabzanı atlıyorum ve araya bir tane tekli trabzan, bir zincir çekiyorum ve iki zincirlik köşeye geliyorum. Köşeye iki tane tekli trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum ve yine aynı köşe boşluğuna batarak iki tane daha tekli trabzan örüyorum. Köşeler hep aynı. Ardından bir zincir çekiyorum. Buralarda yapmış olduklarımızı bu kenarlarda da yapacağız. Birlikte yapalım. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bir tane tekli trabzanı atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan, bir zincir çekiyorum. Burada iki tane tekli trabzanı atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan, bir zincir çekiyorum. İki tane tekli trabzanı atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan, bir zincir çekiyorum. İki tekli trabzanı atlıyorum. İki zincirlik boşluğa geliyorum ve buraya iki tane tekli trabzan, araya iki zincir, aynı boşluğa iki tane daha tekli trabzan örüyorum. Daha sonra devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bir zincir, bir tane olan tekli trabzanı atlıyorum. Araya batarak bir tane tekli trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk yaptığım tekli trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum.
Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Hemen yanındaki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Buradan da ilmeğimi kaydırıyorum. İlmeğimi hafifçe uzatıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı bir zincirlik boşluğa batıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı boşluğa bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Aynı boşluk içerisinde iki tane tekli trabzanım oldu. Devam ediyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa da iki tane tekli trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. İki zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan, iki zincir, iki tane tekli trabzan örüyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bakın iki tane tekli trabzan atlıyorum. Bir zincirlik boşluk var. Bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya iki tane tekli trabzan örüyorum. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa da iki tane tekli trabzan. Bir sonraki bir zincirlik, özür diliyorum, buralarda birer zincir çekmiştik. Bir zincirlik boşluğa da iki tane tekli trabzan. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa da iki tane tekli trabzan. Ve köşeye geldik. Köşeye iki tane tekli trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum ve yine iki tane tekli trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Ardından buradaki bir zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan. Köşeye kadar bir zincirlik boşluklara ikişer tane tekli trabzan örüyoruz. Köşeye geldim. Köşedeki iki zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan, iki zincir, iki tane tekli trabzan örüyoruz. Ve yine buralardaki birer zincirin üzerine iki tane tekli trabzan örerek köşeye kadar devam ediyorum. Diğer kenarlarla aynı. Buraları da hızlıca yapalım. Köşeye geldim. Köşeye de iki zincirlik köşe boşluğuna da iki tane tekli trabzan, araya iki zincir ve yine iki tane tekli trabzan örüyorum. Ardından bir zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan, bir sonraki bir zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan ve birleştirme kısmına geldim. İlk yaptığım tekli trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada kaydırma yapmış olduğum noktaya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir sonraki, bir sonraki buradaki bir tane tekli trabzan var ya, hemen bir sonraki tekli trabzanın ikisinin tam ortasına tığımı batırarak yine tekli trabzan yapıyorum.
Burada da bir sonraki araya tekli trabzan, bir sonraki araya tekli trabzan. Her bir ilmeğin arasına, yani her bir tekli trabzanın aralarına batarak birer tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın hep aralarına battım. Şöyle gözüküyor. İki zincirlik boşluk olan köşeye geldim. Buraya her zaman iki tane tekli trabzan, iki zincir, iki tane tekli trabzan örüyorum. Sonra yine tekli trabzanların aralarına batarak birer tane tekli trabzan örüyorum. Şöyle. Bakın böyle gözüküyor. Aralarına hep batıyorum. Tepe noktalarına değil de aralarına. Böyle birer tane tekli trabzanlar örerek aralarına köşeye kadar örmeye devam ediyorum. Köşeye geldiğimde ise buraya da iki tane tekli trabzan örüyorum. Araya iki zincir, iki tane tekli trabzan örüyorum yine. Daha sonra yine tekli trabzanların aralarına birer tane tekli trabzan yapıyorum. Bakın şöyle. Şimdi bu kenarlarda yaptığımın aynısını bu kenarlarda da yaparak birleştirme kısmına kadar gelelim. Birleştirme kısmına kadar geldim. Şöyle gözüküyor. Burada en son araya da tekli trabzanımı yapıyorum ve birleştirme kısmına kadar geldim. Burada ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra ilk yaptığım tekli trabzanın arkasına tığımı bu şekilde batırıyorum. Tığıma ipimin ucunu doluyorum ve batırdığım yerden geri çıkarıyorum. Daha sonra bu ipimin çıkan ilmeğinin kenardan şöyle tığımı batırıyorum. Tam ortasından çıkıyorum. İpimin ucunu tığıma doluyorum. Batırdığım yerden geri çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeğimizi birleştiriyoruz. Temiz bir bitiş sağlamış oluyoruz. Bu kısa ipimi de aralara önce bir düğüm atıyorum. Şöyle daha sonra da aralara tığım yardımıyla gizliyorum. Burada tığ batırmak zor geliyorsa küçük numaralı bir tığ da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde daha sonra elimle muhakkak el ütüsü yapıyorum. İyice düzeltiyorum. Ve bu şekilde motifimizi tamamlamış oluyoruz. Yaklaşık on dört santim uzunluğunda oldu. Bu kare motiften toplamda on iki tane örüp hazırlıyoruz çantamız için. Şimdi çantamızdaki ikinci motifimizi yapıyoruz. Üçgen olan motifi. Yine şöyle sihirli halka oluşturuyorum. Halkam içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra üç tane tekli trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Araya iki zincir çekiyorum. Yine üç tane daha tekli trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Yine araya iki zincir çekiyorum. üç tane daha tekli trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Yine araya iki zincir çekiyorum. üç tane daha tekli trabzan örüyorum. iki, üç. Araya iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane bu şekilde üçlü grup oluşturdum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Ortayı sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Burada geliyorum, ilk yaptığım ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Ondan da yine ilmek kaydırıyorum. Ta ki şu iki zincirlik ara boşluğa kadar ilmek kaydırarak geliyorum. Bu noktada ilmeğimi uzatıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buraya iki tane tekli trabzan örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlk araya bir tane tekli trabzan, ikinci araya bakın şuraya iki tane tekli trabzan örüyorum. Bir, iki. Geliyorum iki zincirlik boşluğa. Buraya iki tane tekli trabzan örüyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Araya iki zincir çekiyorum ve yine iki tane daha tekli trabzan örüyorum. Daha sonra ilk araya bir tane tekli trabzan, ikinci araya iki tane tekli trabzan örüyorum. Şöyle devam ediyorum. Buradaki iki zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamladık. Örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Buradaki hemen bir zincirin üzerine, bakın bir zincirin üzerine bir tane tekli trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum buradaki ilk araya bir, iki, iki tane, e, burada iki tane tekli trabzan var ya, ikisini atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İki tane tekli trabzan var. Atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan, bakın şöyle aralara ördüm. Bir zincir çekiyorum. Geliyorum. Burada iki tane tekli trabzanı atlıyorum. Hemen şu araya bir tane tekli trabzan, bir zincir çekiyorum. İki zincirlik boşluğun üzerine geliyorum ve buraya iki tane tekli trabzan örüyorum. İki zincir çekiyorum. Yine iki zincirlik boşluğa iki tane daha tekli trabzan. Burada bir, iki, üç, dört, beş ortayla birlikte, burada köşeyle birlikte beş tane bu şekilde boşluğum oldu bakın. Yerleri bu şekilde gözüküyor.
Devam ediyorum. Bir zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Buradaki bir tane tekli trabzanı atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan. Bir zincir çekiyorum. Burada iki tane tekli trabzanı atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan. Bir zincir çekiyorum. Burada iki tane tekli trabzanı atlıyorum. Araya bir tane tekli trabzan. Bu köşeyle birlikte bir, iki, üç, dört tane yaptım. En son bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki son ilmeğin üzerine bir tane tekli trabzan örüyorum ve bir zincir çekiyorum. Bakın yerleri bu şekilde gözüküyor. Sağda bir, iki, üç, dört, ortayla birlikte beş tane boşluğum var. Solda ortayla birlikte bir, iki, üç, dört, beş, beş tane bu şekilde boşluğum var. Yerleri de böyle gözüküyor. Devam ediyorum. Bir zincir çekmiştim. Örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum. İpimi tığıma doladıktan sonra buradaki ilk boşluğa, hemen buradaki ilk boşluğa iki tane tekli trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Aynı yere bir tane daha tekli trabzan örüyorum. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa geliyorum. Oraya da iki tane tekli trabzan. Bir sonraki, özür dilerim, bir zincirlik. Altlarda bir zincir. Hep bir zincirlik boşluklara ikişer tane tekli trabzan örüyorum. Bakın böyle. Daha sonra köşe kısmına geliyorum. Köşeye bu iki zincirlik boşluğa iki tane tekli trabzan, iki zincir, iki tane tekli trabzan örüyorum. Devam ediyorum. Burada bakın bir zincirlik boşluk var. Buraya da iki tane tekli trabzan. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa da iki tane tekli trabzan. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa da iki tane tekli trabzan. Sıra sonundaki son boşluğa bir tane tekli trabzan yapıyorum. İkinci tekli trabzanımı, ikinci tekli trabzanımı sıra sonundaki son ilmeğin üzerine yapıyorum. Şu kenar kısımları düzgün olsun diye yaptım. Ve bu sırayı da bakın bu şekilde örüp hazırladım. Devam ediyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bir zincirin üzerine bir tane tekli trabzan örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen birinci ve ikinci tekli trabzanın tam ortasına araya bir tane tekli trabzan. Bir sonraki araya bir tane tekli trabzan. Bir sonraki araya bir tane tekli trabzan bakın. Şurada bir zincirlik boşluğun üzerine bir tane tekli trabzan yaptım. Daha sonra birinci ve ikincisinin arasına böyle artık hep aralara yapıyorum. Böyle aralara birer tane tekli trabzan yaparak köşeye kadar geliyorum.
Köşeye geldiğimde iki tane tekli trabzan, araya iki zincir, yine iki tane tekli trabzan örüyorum. Geliyorum birinci ve ikincisinin arasına tekli trabzan. Bu şekilde yine aralara birer tane tekli trabzan örerek sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Şöyle birer tane tekli trabzanlarımızı örüyoruz. Sıra sonuna geldim. Burada sıra sonundaki son ilmeğin üzerine de bir tane tekli trabzan örüp bir zincir çekiyorum. Şimdi tekli trabzanlarımızı sayalım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane var burada sağ tarafta. İki zincirden sonra burayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu sonuncu fazla olmuş. on ikinciyi şey yapıyorum. Hemen sıra sonundaki son ilmeğin üzerine yapıyorum. Daha sonra yine bir zincir. İki zincirden sonra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İki zincirden sonra burada on iki tane tekli trabzan var. Bu kısmı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada iki zincire kadar da on iki tane ördük. Şimdi burada bir zincir çekmiştim. İpimi yeter uzunlukta bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Daha sonra ipimi arkalara gizliyorum. Bu motiften de yine iki tane hazırlıyorum. Diğerinden altı tane hazırlamıştım. Bundan da iki tane hazırlıyorum. Çantamın ağız kısmının böyle köşeye konumlandıracağız bunu. Motifimizin son hali de bu şekilde.